Merhaba arkadaşlar, ben Nur Bugün sizlerle altı çarpı altı Skyblock oynuyoruz. Ben oynadım. İyi. Çok şeker şurası da ne oldu gitti. Sıçıyorum. Sıçıyorum. Sıçtım. Pardon. Bir de yün verseydi harika olurdu ama. Neyse. Üç. Üç, üç tane koyun ya da. Oha. Be. G. Bu disco veriyorum. Hadi disco verek. Yaman gibi görmezler. Saha. Va. C. H. C. E.
C E dur lan. C E bakın ben varım burada. Yaklaşık bin elli yüz e, blok koyunca o odaya yaklaştığımız söylenebilir. <laughs> Cidden mi? Evet. Sıçtık. Abi. Lan. Time. Set. Day. Time. Abi al, al. Altım işedim. Ne zaman geleceğiz be? Zaten şöyle bir ışık olması gerek. Karanlık karanlık. Ay nerede lan? Abi yürü. Abi düşme. Al. Bir tane daha kazma bakayım. Kazmayla kaz bakalım yoksa döverim seni aynı. Gel. Gel bile bile bile. Bak gel, gel bile bile deyince. Aa yandı. Neyse. Aldım. Üç tane oldu. Çok mutluyum. Yes yes. Üstüne çıktım abi. Şu an onu alırdım üstüne çıkmasaydım. Nerede? Orada. Oh bak. Oh. Yanıyordum valla. Normal yaptırdı. Hala açtık gitmedi farkındaysanız. Vay. E ben de öldüm ya bayağı zaten. Aynen. Öldüm ben. Öküz kadar öldüm hatta. Aynen. Gerizekalı gibi attım kendimi video çekerken. İşte onu iptal edeceğim, öyle attım. Tam video çekiyorum sonra. Efendim anne. Oğlum. Oğlum. Ne ne? Oğlum. Ay. Bu chest öküz kadar şey yani burada böyle bir şeyler verdiyse burada hayatta hayvan kadar verir yani. Hayatımda hiç böyle bir şey görmem yani. Yani bu chest'ten böyle şeyler siz yani hayret edeceksiniz. Öyle şeyler verdi ki yani. Abi bildiğiniz yani. Abi ne verdi ya? Şaka şaka hiçbir şey vermedi. Çöplükleri, pislikleri verdi, lavları verdi böyle. Güzel şeyler vermedi ama generator için vallahi güzel şey. Şöyle.
Abi gel buraya. Bak. Gel. Bu bölüm oraya gideceğiz. Başka bölümlerde daha başka bölümlerde multiplayer'le oynarız. O da, da zaten onuncu bölümde olur anca. Tabii onuncu bölüme kadar gelirsek. Ay iniyor mu lan? Şöyle yapalım. Abi iniyor mu? İniyor. Tamam. <laughs> Zaten aya bakarak iki tane yemeğimizi alıverdik. Böyle aldık yemeğimizi. Nam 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 çok güzelmiş. Bari e, yemek verseydin lan. Burada senin dikeyim ben şuraya. <coughs> Hoppa kaparım veririm alırım. Kaparım alırım. Aa güneş. Güneş doğuyor. Seller akıyor. <coughs> Güneş doğuyor. Seller akıyor. Çok saçma konuşuyorum. Hadi yürüyelim. En fazla on birden tane alamıyor zaten. O kadar malım ben. Ne? Abi ne çabuk lan. Heh. Evet. Şimdi öküz gibi güzel şeyler çıkmayacak. Bir şeyler çıkmazsa zaten döverim. Durun. Geldim. Başka günlerde de görüşürüz. Kendinize iyi bakın.